Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale oynayacağız yine arkadaşlar. Oyunu çok sevdim. O yüzden bayağı bir fazla girebilir, onu söyleyeyim. Ben bu yeni bir hesap arkadaşlar. Yeni hesap oluşturdum kendime Eyomen diye. Bu arada arkadaşlar bayağı bir gelmişsiniz kulübe. Kulübede geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle göstereyim. Kulübede gelmişsiniz arkadaşlar. Vallahi adamsınız ya. Kulübe hiç kimse gelmiyordu. Bir an gelin deyince herkes gelmeye başladı. Bakın hatta göstereyim size arkadaşlar. Şöyle birlikte dostluk maçı yapmıştık onlarla. Ben Yusuf adamsın yazdım falan filan. Fistan filan. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu benim bu arada, Yusuf var ya, şu var ya. Bu benim arkadaşlar. Bu benim. Bu benim abi, işte bu benim. Üyeler arkadaşlar, şöyle üyeler. Üyeler şimdi hemen göstereyim. 9 kişi gelmiş. Yani 9 kişi olmuş. 5 kişiydik. 9 kişi olmuş arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Üyeleri nereden gösteriyoruz lan? Abi, üyeleri nereden gösteriyoruz? Bakın şöyle, durun bir dakika. Neyse arkadaşlar, şimdi biz bir şunu bir yapalım. Şuradan şey varmış. Ben daha birinci arenada falanım arkadaşlar yani. Daha yeni yükledim buradaki şeyde. Bir tane videomda görmüşsünüzdür. Dördüncü veya orada da birinci arenadaydım ama orada daha iyiydim. Orada şimdi 200 kupa falan oldum. Hatta 300'e geleceğim yani. İnşallah. Adam manyak mı ya? Herhalde Pekka abi. Pekka en sevdiğim karakterlerden birisi yanında. Aslında benim en sevdiğim karakter Haydut. O değil. Hadi abicim saldır kardeş. Saldır, vur gözüne. Vur gözüne. <laughs> Vur gözüne. Dev hadi dev. Sen adamsın kardeşim. Koca deli bir devsin sen. Hadi bakayım. Şunlara rağmen aldık.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? İskeletlerin de aklı yok ha. Ama bayağı iyi. Şu iskelet ordusu bana çıktı arkadaşlar. Çok mutlu oldum onun çıktığına. Çünkü dev geldiği zaman rahatça devi öldürebiliyorum iskelet şeyiyle arkadaşlar. Domuz binicisine al bir tek. Bakın gördüğünüz üzere iskelet ordusu bu hesapta bana çıktı. Yani inşallah kazanırız arkadaşlar. Kazanacağız gibi de görünüyor. Ben onun bir kalesini aldım. Rahat bir şekilde. O biraz nubumsu gibi. Hadi bakayım görelim kardeşim sana. Ne oldu lan? Şşt. Hayır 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 hayır. Maalesef o da benim şeyimi aldı. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Bana mı vuruyorsun? Şöyle ben sana şunu atayım da. Yalnız bir şey diyeceğim, benimki de gitti. Abi ben şu an kaybettim. Şu an iflas ettim, evet. Şu an abi iflas ettim ben. Oğlum bu da ne yapıyor hiç bilmiyorum ya. Her zaman Pekka bende olduğu zaman şey atıyor. Noob herhalde. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yendim. Kayıt hala devam ediyor mu? Evet. 4 dakika olmuş ve arkadaşlar gördüğünüz üzere yendim. Çok kolay bir maçtı ama adam da gene dayandı. Benim iki kalemi aldı. Gümüş sandık geldi ona özel. Sonra diyelim. 90 dakika. Vay. Şu an bir karakter bekliyorum, hadi be. Bana çünkü bayağı bir karakter gelmişti de. Bir daha gelse aşırı mutlu olurdum. Şöyle arkadaşlar savaşa geleyim. Ödülü al ne lan? Ha. Tane mı varmış? Hadi kardeşim hadi hadi. Oley! Goblin şey neydi? Goblin. Goblin fıçısı. Kardeş bu çok mükemmel. Abi bu iyi, ben bunu kullanırım ama hangisinin yerine kullansam hiç bilmiyorum. Bunun yerine kullanıyorum. Ve çok güzel kartlar çıkıyor. O kartın çıkmasını çok mutlu oldum. Çünkü sevdiğim bir kart arkadaşlar. Ve destansı. Kaç tane destansım var lan? Benim bayağı var artık. 3 tane yok lan. 2 tane. 2 tane destansım var. Ama bayağı iyi gene de. Çok iyi.
Benim gördüğünüz üzere şeyde de destansı vardı. Sohbetten. Bakın bu arada şu benim. Şu an benim kankam, arkadaşım. Ben de 356 kupaymışım lan, iyi. Gördüğünüz üzere bende de destansı var ama bende iki tane aynen. Bende avcı da çıkmıştı, avcı çıkmıştı, bir de bombacı çıkmıştı. Ya baya benimki yani şu Yusuf hesabı da iyi yani. Şu an bu ben yeni hesap kurdum. Bu biraz noob hesap. 118 kupa oldu. Bunda Clash Royale'de tabi kolay, kolay kasıyorsun. Şeyde daha zor Brawl Stars'ta. Çünkü orada artı 10 artı 10 ama yani kasıyorsun. Onda da kasıyorsun. Aynısı, sadece onda artı 10 veriyor. Şöyle arkadaşlar şunu atayım ben direkten. İskelet attım. Bir de onun üstüne şunu atsam. Bak çok güzel bir şey oldu değil mi? Abi bu arada ben çok iyi oynayamıyorum, onu söyleyeyim. Şimdiden noob musun oğlum falan filan demeyin. Çünkü yani çok iyi oynayamıyorum, yalan söylemeyeyim şimdiden. Vallahi bayağı iyi oynamıyorum. Oynuyorum lafı çıkacak zannettiniz bir anda değil mi? Ama oynayamıyorum kardeşler. Maalesef. Ya, oynayamıyorum derken de öyle aşırı noob değilim. Yani şey. Anladı. İyi oynarsam oynuyorum. İyi oynayamazsam oynayamıyorum işte öyle. <laughs> Manyak gibi bir özellik var bende de. Oğlum lan nasıl aldın? Sinirlendim yalnız, onu söyleyeyim ben. <laughs> Bayağı sinirlendim. -4 yedim kardeşim. Abi sonra sonra ya. Clash Royale'in şeyinde. Bu ne? Bu neydi? Bir şey var demedim mi? Ha şuradaki kart var ya. Onu ödül zannettim ben de. Tamam. 114 kupayız. Güzel. Bir dakika. 150'de Oo, 150'de şey veriyor. Domuz binincisi. Bende domuz binincisi var mı? Var ama. Domuz binincisinin şeyini veriyor o zaman. Oo, bir de şey goblinlerin şeyi var ya, işte onu veriyordur. Gösteremedim ben size. Şunu veriyor. Şu ev var ya işte, adını bilmediğim için söylüyorum. İşte Goblin kulübesi. Onu veriyor bir de. Çok iyi lan. Arkadaşlar bence bu bayağı iyi. Neden söylüyorum arkadaşlar? Çünkü yani bu Goblin kulübesi var ya. Onu kırdığınızda Bakın bak. Doğuyor, gördünüz mü? Full şeyler doğuyor ve çok güzel öldürüyor. Bunu çok seviyorum ben. İnşallah yani onu şimdi bu videoda alırsak çok mutlu olurum arkadaşlar. Kayıtta devam ediyor derken yok, alamayız. Yani videoyu yok ya, videoyu 15 dakika yapsan ne olacak? 10 dakika yapmak için uğraşmıyorum tabi. Ya yapsam da ne olacak ki? Abi hayır. Abi yapma bana. Bunu bana yapma işte kardeşim, ne yapıyorsun ya? Oğlum öldüm ben ya. Gene noobluk yaptım gene ya. Her zaman noob oluyorum ya. Abi şu işe bak. Gene öldüm. Kardeşim al şunu o zaman. İskelet ordusu atıyorum. Ah <laughs> manyak ya. Abi iskelet ordusunun üzerine şey mi atıyorsun sen? Noob. Allah Allah. Ama onlar da ben atana kadar öldürdü. Tabi pro. Hayır. Gene öldüm abi. Çok aşırı noobum ya. Arada sırada da bakıyorum arkadaşlar kayıt devam ediyorum diye. Sinirlendim şu an bayağı bir. Hiçbir zaman artık hiçbir zaman diyeceğim. Allah çıkıyor her zaman. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi ismim Eyomen. Şuraya da atayım. Al bakayım kardeşim. Lan manyak mısın oğlum? Bunu attı ya. Lan ben iskeletler saldırıyor zannettim. Hadi goblin fıçısı hadi. Hadi kardeşim. Oğlum bu ne yapıyor ya? Full şey atıp duruyor. Abi benim şey öldü. Gene kaybettim. İşe bak abi ya.
Evet arkadaşlar. Şu an kazanmak istiyorum ama inşallah kazanıyorum. Yani İnşallah kazanırım. Oyunu bilmiyormuş gibi kazanıyorumdur demeyeyim de. Evet. Kazanamadım diye de hemen demeyeyim. Belki kazanırım. Devimi attım lan, var mı? Hayır. Oğlum adam da arkadaşlar, adam da bayağı iyi yani, bayağı kaliteli karakterler var. Ben ne diyebilirim ki? Adam bayağı şanslı bir de. Çok güzel karakterler çıkarmış. Bak mesela şu şey var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yanlış yaptım ya. Ha, bu havada olduğu için hiç dalamıyor bunların. Yani. Al bakayım sen şunu kardeşim. Sen öl dev. Dev sen öl kanka. Sen şunu al. Sen bunu al. Ne oluyor lan? Arkadaşlar inşallah kazanıyorum. Hadi bak. Abi hadi. Abi hadi. Arkadaşlar kazanıyorum. Yok ne kazanması lan. Berabere kalıyor. Bak ani ölüm oldu. Hayır abi işe bak abi. Öleceğim ya. Saldırmıyor ki birisi. Vay abi ya, şuna bak ya. Abi nasıl ya? Ne ödülü? Bu ne lan? Yo ödül. Sonraki ödülü al diyor. Ne ödülü? Arkadaşlar burada ödül değil ki. Ödül yok ki burada. Anlamıyorum ya. Arkadaşlar burada da Royal Pass var. Her zaman 10 taş kazandığınızda şey veriyor. Şunu açayım mı? Bir şey çıkmaz ki. Ne çıkacak? Sonra efsanevi çıkıyormuş. <laughs> Dediğim gibi çıkmadı. Hadi. Arkadaşlar bir daha maça girdim. 15 dakika olmuş. Ne kadar 15 dakika oldu. Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Bu maçtan sonra direkten videoyu kapatacağım. Ben şimdi de kapatabilirim arkadaşlar. Oğlum var ya, ben böyle nasıl oldu bu iş ya? Şuna baksana. İskelet ordular şey olmuyor. Evet arkadaşlar, yeneceğiz. İnşallah bu maç inşallah yeneriz arkadaşlar. Oğlum hadi ya. Onlardan yürüme seslerine bak. Tok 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 tok. Domuz binincisi koydum hadi. Lan domuz binincisi direkten gidiyor ya. Dev de öyle yani. Direkten kuleye saldırıyor dev. Hiçbirine saldırmıyor. Veya kulübeye saldırıyor. Hani şu goblin kulübesi var ya arkadaşlar. İşte onlara saldırıyor ya. Al kardeşim. Abi, au, au. Şapır şapır. Kaybettik maalesef. Ama nasıl yürüyor tak tak tak. Sinirim bozuldu ya. Onu ben bir karışını aldım. Ama devini tam buraya attım. Ama yani o da benim bir kalemi alacak galiba. Neden? Çünkü şuna baksana, kalemin canı bayağı bir az. Şuradaki şu kale var ya. Ben onu şimdi gösteremiyorum. Abi. Of. Ne yapacağım ben ya? Gene aldı bizim adam. Oho.
Abi ne yapacağım ben ya? Videonun içinde beni deli etme kardeşim. Vallahi sinirlenmek istemiyorum. Hadi hadi. Oha! Oha, kazandık. Abi. Aşırı zor bir şekilde kazanabildik arkadaşlar. Nasıl bir işte bilmiyorum. Ama zor bir şekilde kazanabildik sonunda abi ya. Sonunda 18 dakika olmuş video. Valla ben bıktım. Direkten şunu da bir açıyorum. Slasher. Arkadaşlar, teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Şeyler de Clash Royale videosu da bayağı bir gelecektir arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.